Unutmayalım ki ben sertifikalı bir yatırım danışmanı değilim ve videolarda anlattığım şeyler de yatırım tavsiyesi değil. Videomuz sepet videosu, uzunca bir aradan sonra startı verelim. Şimdi bu videoda sepeti nasıl oluşturuyorum, hangi mantıkla oluşturuyorum, konu buraya nereden geldi, neden sepet oluşturuyorum, sepette neler var ve bundan sonraki süreçte neler olacak hepsini anlatmaya çalışacağım. Ama hemen bize sepeti göster kardeşim diyenler için vaktimiz yok, sadece o coinleri görmeye geldim diyen kişiler için hemen öncelikle hangi projeler olduğunu videonun başında söylüyorum. Kilopi, Harmony, Helium, Kadena, Telos, Astar ve Internet Computer. Bugün oluşturacağım sepette bunlar var. Ve dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bu konuya nasıl geldiğimizi ve bundan sonraki süreci anlatmaya çalışalım. Birincisi, bu YouTube kanalında üç yüz küsür video oldu şu anda ve bunların çok büyük yoğunluğu proje incelemesi bildiğiniz üzere. Projeleri de incelerken detaylı incelemeye çalıştığımı biliyorsunuz. Önden hazırlık yaptığımı biliyorsunuz. Bayağı bir vakit harcıyorum. Şimdi bu kadar süre verip projeleri inceledikten sonra sepet oluşturmayınca zaten ben de bir eksiklik hissediyorum. Satın almasam bile, ben zaten biliyorsunuz hiç yapmıyorum, almıyorum. Alsam da almasam da ya kardeşim sen üç yüz küsür proje inceliyorsun ama şunlardan beğendiklerini bir liste yap diyen kişiler oluyor. Onları da haklı buluyorum. Şimdi bir iki yıl kadar önce yine bu YouTube kanalında Boğa vardı biliyorsunuz iki bin yirmi bir civarlarında. O zaman da bir sepet talebi olmuştu. Başlayıp üç dört tane çekmiştim. Sonra devam etmemiştim ve zaten pek de satın almamıştım. Bir defa galiba satın almıştım. Uzunca bir zaman sonra biz zaten kanalda biliyorsunuz anket sistemine geçtik. Merkeziyetsiz bir anket sistemimiz var. Buraya gelen konuları inceliyorum ben zaten. Buraya yaklaşık altı ay kadar önce yine altcoin sepeti konusu geldi. Ekleyen kişiye de teşekkür ediyorum kendisine. Eklendiği için ben altı ay kadar önce bir sepet hazırladım. Bu sepetten sonra tekrar herhangi bir ekleme olmadığı için sepet hazırlamadım. Fakat yine kripto piyasası hareketli olduğu için bana her yerden güzel kardeşim senin üç yüz tane videonun hepsini izleyemeyiz. Sen bize bir sepet serisi başlat. Düzenli bize bir sepet oluştur. Biz de en azından senin o kadar zaman harcadıktan sonra sonuçlarında sen olsaydın ne yapardın onu bir görelim. Biz yine de kendimiz karar veririz diyen kişilere destek olabilmek için, e, elimden geldiğince kendi bakış açımla hazırladığım sepet bu. Şimdi bugünkü bu sepet oluşturmamda öncelikle ben de bu sepeti oluşturmaya başlayacağım. Yani satın alacağım. Ama Alırken olası en minimum şekilde alacağım. Sadece almış olmak için alacağım. Her birinden ikişer dolar alacağım ki aldım hatta, göstereceğim şimdi. İkişer dolar alacağım çünkü bildiğim kadarıyla minimum bir dolar falan harekete izin veriliyor Binance ve benzeri borsalarda. Ben de iki dolar civarı hareket yapacağım ve aylık periyotlarda devam ederken bunu hep birlikte takip edebileceğiz. Şimdi peki ben bu projeleri nasıl seçtim? altı ay kadar önceki sepeti hazırladığımda zaten o güne kadar olan bütün projeleri değerlendirerek o sepeti hazırlamıştım ben. Ve burada sepeti genelde hazırlarken en sağlam projeleri seçmeye çalışıyorum. Sağlam derken ekibini takip edebildiğimiz, GitHub'ını takip edebildiğimiz, ürün çıkartmaya devam eden, ileriye yönelik potansiyeli olan, uzun vadeli plan yapan, belli bir reputasyonu olan projeleri seçmeye çalışıyorum. Neden? Çünkü kısa vadede daha yüksek kazanç getiren projeler olabilir. Ama ben sürekli grafikleri ve haberleri takip etmek istemiyorum. Ben öyle bir insan değilim. Siz öyle biri olabilirsiniz. Takip edebiliyor olabilirsiniz. O yüzden tercihleriniz farklı olabilir. Örnek veriyorum. Bundan iki ay sonra çok büyük bir etkinlik oluşturacak bir projenin iki ay sonra fiyatının artacağını düşünürsünüz. Alırsınız ama proje altı ay sonra da sönüp gidecek bir projedir ama önemli değildir sizin için. iki ay sonra para çıkartabiliyorsanız sizin için bu kazançtır. Ama dediğim gibi ben böyle bir insan olmadığım için kendi bakış açıma göre seçiyorum. O yüzden sizin kendiniz iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Şimdi altı ay kadar önce hazırladığım bu sepet şurada yazıyor şu anda. Öncelikle ben bu sepetteki projelerin mevcut durumlarını bir inceledim. Sonra da bu sepet videosundan sonra incelediğim projelerin üzerinden geçtim ve ilave edebileceğim bir proje var mı? Onları tespit edip onların ilavelerini yaptım. Mantık bu. Şimdi altı ay önceki bu sepet videosunda bahsettiğim projelerin mevcut durumunu bir anlayalım. Şimdi Kilopi projesi aynı tempoyla devam ediyor altı ay öncekiyle. Enjin projesi aynı tempoyla devam ediyor. Fakat Enjin projesiyle alakalı toplulukta bu proje çok eski kardeşim diye bir genel fikir var. Bence çok önemli olmasa bile böyle bir fikir var. Bir nüans. Harmony aynı tempoyla devam ediyor. Değişiklik yok. Helium projesinde iyileşme var. Tempoda belirgin bir şekilde böyle hafif diyebiliriz ama iyileşme var. Fetch A I ve Singularity'de aslında aynı tempoda devam ediyorlar. Fakat fiyatları artmış durumda. altı ay önce çektiğim videodan sonra şu Fetch A I'ya mesela örnek olarak bakarsak CoinGecko'da açıp grafiğini altı aylığa getirdiğimizde, yani şuralarda altı ay önce çekmişiz videoyu, şuralara kadar çıkmış. Diğeri de aynı şekilde. İkisi de aynı şekilde olduğu için ve aynı zamanda yapay zeka trend projeleri oldukları için şimdilik bunları yeni sepete ben dahil etmeyeceğim. Aslında artmaya devam edebilirler mi? Edebilirler. Yapay zeka kasıp kavuruyor biliyorsunuz. Çok dehşet şeyler görüyoruz. Hiç daha önce aklımıza gelmeyecek şeylerin gerçek olduğunu görüyoruz şu anda. Ama Fetch A I ile Singularity bunlarla böyle aşırı derecede haşır neşir değil. Hadi Singularity yine biraz daha yakın diyebiliriz ama yine de trendi takip ettikleri için fiyat belki artmaya devam edebilir. Ama ben yine de o kısmını göz ardı ediyorum şimdilik. Kadena'da hafif bir çalışma azlığı görünüyor ama hafif, çok değil. Onun dışında aynı tempoya yakın diyebiliriz. Telos'ta aynı tempoyla çalışma devam ediyor fakat fiyat düşmüş durumda. Bir şeyler yaşanmış kendi içlerinde. Tokenomics'le de birazcık alakası var ama çok önemli değil. Çalışma temposu değişmeden devam ediyor. Hatta web sitesini falan yenilemişler. Ergo'da da çalışma aynı tempoda devam ediyor. Onu da eklemedim. Çünkü Ergo da aslında tokenomics modeliyle fiyatı yükseltmeye yönelik bir proje ve genelde bizim stilimize, benim stilime pek uygun olan bir konsepte değil. O yüzden onu da şimdilik eklemedim. Yalnız burada eklemedim diye söylediğim projeler aslında şimdi yedi tane proje var burada. Ben beşte kalmaya çalıştım. Mecburen yediye çıktım. Hani ona, on ikiye, on beşe çıkabilme ihtimalim olsaydı yine bunları belki ekleyebilirdim. Yani bunları göz ardı ettiğim projeler değil. Mesela Enjin'i eklemedim. Enjin'i kesin eklerdim. Onu söyleyeyim. Sayısı artsaydı. Ergo'yu eklemedim. Ergo'yu belki eklerdim. Fetch A I ile Singularity işte trend olduğu için ve fiyat da biraz yukarı çıktığı için yine de eklemezdim diye düşünüyorum. Şimdi bu geçmişten gelen projelerden seçtiklerimi şuraya koydum. Zaten yeşil, burada da yeşil, aynı tonajda yeşil rengine boyadım. Kilopi, Harmony, Helium, Kadena, Telos bir önceki sepetten geliyor. Şimdi yeni eklediğim Astar ve Internet Computer'da nasıl ekledim? Bu altı ay önceki sepetten sonraki projelerin üzerinden tek tek geçerken burada ağın kendisinin sağlam olduğu, ekibi az çok görebildiğimiz ve yoğun bir şekilde çalışma yapıldığını gördüğümüz projeler seçmeye çalıştım. Burada aslında seçtiğim projeler şunlardı. Astar, Internet Computer, Pancake, Concordium, Nexa, Hydranet, Injective, Sei, DexCheck, Joystream ve OctaSpace'ti. Bunları seçtim son altı ay içerisinden. Fakat sepeti minimum sayıda tutmaya çalıştığım için bunların arasından sadece Astar ve Internet Computer'ı ekledim. Sayı artsaydı aralarından seçip eklerdim. Aralarından seçip eklerdim ama beşte tutmaya çalışmama rağmen yediye kadar çıktım. Daha fazla da çıkmak istemiyorum. O yüzden buradaki projeler Kilopi, Harmony, Helium, Kadena, Telos, Astar ve Internet Computer.
Peki bunları iki dolar iki dolar satın alacağım dedim. Peki nasıl satın alacağım? Şimdi ilk sepet olduğu için bu videoda bunların her birinden ikişer doları Gate nokta i o'da alıyorum. Reklam değil bu. Kesinlikle reklam değil. Şimdi Gate nokta i o'da almamın sebebi şu. Şimdi Kilopi zaten herhangi bir borsada yok şu anda. Onu MetaMask'tan almak durumundayım. Geri kalan projelerin hepsi Gate nokta i o'da var. O yüzden Gate nokta i o'yu kullandım ve şu anda bu iki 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 aldığım için çok küçük miktarlardan bahsettiğimiz için bunları Gate nokta i o'da tutmakta sakınca görmüyorum. Önümüzdeki süreçte her ay bu sepet videosunu yenileyeceğim. Yenilediğim süreçte burada herhangi bir projenin elimdeki miktarı birazcık artmaya başlarsa onu da kendi ağına çekeceğim. MetaMask'a çekeceğim veya kendi ağında hangi cüzdanı kullanıyorsa ona çekeceğim. Şimdi çok minimumda durduğumuz için Gate nokta i o'da. Şimdi Gate nokta i o'da satın aldım, burada duruyor ama Gate nokta i o ile alakalı bir nüans var. Bunu da söylemem lazım. Şimdi Gate nokta i o'dan dışarıya çekme fee'leri, komisyonları yüksek. Buna dikkat etmeniz lazım. Binance'inki daha düşük, M E X C'ninki falan daha düşük. Hangi borsayı kullanıyorsanız zaten biliyorsunuzdur ama Gate nokta i o'nunki bir tık yüksek. Kilopi'yi de Binance'den satın aldım. Yani Harmony'den satın, Binance üzerinden Harmony'yi satın aldım. Sonra da MetaMask'a atıp MetaMask cüzdanımda tuttum. Şimdi bunların her birinden iki dolar civarı satın almış durumdayım. Bunları nereden takip edeceğiz? Her ay yaptığım sepet videosunda bunların hepsini CoinGecko'dan takip edeceğim. CoinGecko'da bir kullanıcı adı şifre açabilirsiniz. Hiç önemli değil. Hacklense bile önemli değil. Çünkü portföy oluşturmuyorsunuz. Bir portfolyo oluşturuyorsunuz ama para içerisinde olmuyor. Şurada sağ en üstte portfolyo var. Ona geldiğinizde My Portfolio dediğiniz zaman burada hangi coin'den ne kadar aldıysanız sizin işleyebildiğiniz ve takip edebildiğiniz basit bir arayüz var. Geçtiğimiz yıllarda da ufak tefek ben kullanıyordum zaten. Şimdi bunu biraz daha resmi, sağlıklı bir şekilde kullanmaya çalışacağım. Buradaki portfolyo eklemek için işte atıyorum şuradaki ana sayfadan yıldıza bastığınız zaman My Portfolio'ya basarsanız ekliyor zaten. Projeleri ekledim ben. Şuradaki yedi projeyi buraya ekledikten sonra bir de satın aldığım miktarları ekledim. Sana aldığım miktarları nasıl ekledim? Şurada bir artı butonu var. Buna bastığım zaman karşıma bir pencere çıkıyor. Fiyat yazıyor. Şu anki dolar fiyatı. Kaç tane aldım? Ben üç tane uyduruyorum. Zaten şurada fiyat otomatik olarak çıkıyor. Toplam fiyat. Burada da tarih çıkıyor. Zaten şimdi bastığım tarihi koyuyor buraya. O zaman problem yok. Submit'e basarsam bu işlemi buraya ekliyor. Şimdi ben burada iki nokta doksan dokuz K D A, sıfır otuz dokuz I C P, yirmi yedi doksan beş A S T R. Gördüğünüz gibi aldık rakamlar burada yazıyor. Dolar değerleri de yazıyor burada. iki dolar civarı satın aldım ama tam, tam iki doları tutturmaya zaten çalışmadım. Şimdi bunları buraya ilave ettim ve portfolyom ortaya çıktı. Yaklaşık on üç nokta kırk yedi dolarlık şu anda burada bir satın alma işlemi gerçekleştirilmiş. İşte atıyorum değişiklikler buradan takip edilebilecek, buradan da takip edilebilecek. Grafikleri de takip edebileceğim. Önümüzdeki süreci göreceğiz. Önümüzdeki ay yine sepet videosu çekeceğim zaman hemen akabinde önünde Bu yedi projenin mevcut durumunu takip edeceğim. Ekip hala görünüyor mu? Proje hala devam ediyor mu? GitHub var mı? Blog var mı? Web sitesinde değişiklikler oluyor mu? Ürün çıkıyor mu? Sosyal medyalar aktif mi? Bunları tekrar takip edeceğim ve bunlar dinamikliğini koruyorlarsa üzerlerine ilave edeceğim. Ne kadar ederim şu an bilmiyorum. iki dolar ederim, belki üç dolar ederim, bilmiyorum. Ve o zamana kadar, bir sonraki sepet videosuna kadar da yeni incelemiş olduğum projeleri de değerlendireceğim. Eğer güçlü bir şekilde çalışkan bir proje görürsem, potansiyel olan bir proje görürsem onu ilave edeceğim. Eğer bunların arasından potansiyeli düşen veya zayıflamaya, çok zayıflamaya başlayan proje olursa da bunu dışarıya çıkartacağım. Önümüzdeki plan bu şekilde ilerleyecek. Burada da çok küçük miktarlarda almamın sebebi dediğim gibi sadece almış olmak için alıyorum. Periyodik alıyorum. Bunun mentalitesini aslında şu altı ay kadar önce olan sepet videosunda anlatmıştım. Uzun vade düşünüyorum. Piyasanın artışından, azalışından çok fazla etkilenmek istemiyorum. Aynı zamanda zaten büyük bir beklentim de yok buradan. Eğer olursa periyodik olarak düzgün bir şekilde devam edersek ve buradan bütçe çıkarsa onu da yine dönüp Kilopi projesini ve bu YouTube kanalını geliştirmek için kullanırım. Oradan çıkartmam bile muhtemelen. Bunları zaten birlikte takip edebileceğiz. Buradaki benim ana olayım iki sepet videosu arasında bu projelerin grafiklerini, haberlerini veya diğer projelerin grafiklerini, haberlerini takip etmeyeceğim. Yine işime gücüme bakacağım. Yeni proje inceleyeceğim, ona zaman ayıracağım. Kilopi projesini geliştirmeye zaman ayıracağım. Kendi işim gücüm gerçek hayatta neyse zamanımı onlara ayıracağım. Buradaki amaç sağlam projelere periyodik olarak yatırım yapmak, minimum yapmak, riski minimum hale getirmek, grafikleri, haberleri takip etmek zorunda kalmamak. Yani hayatımızı, kendi hayatımı yaşamaya devam edeceğim. Mantık bu. Söylemeyi unuttuğum şeyler olabilir. Videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz veya açıklama kısmındaki Telegram kanalına da gelebilirsiniz. Oraya da istediğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Önümüzdeki süreçte de devam etmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoya kadar.